Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon bir kez daha yükseldi. Gerilimin nedeni ise HDP milletvekillerinin Doğu ve Güneydoğu Anadolu illeri için kullandığı ifadelerdi. O sözlere AK Parti ve MHP sıralarından sert karşılık geldi.
Yer yarılır, gök çatlar. Buna müsaade etmeyeceğiz, izin vermeyeceğiz.
Ötekileştiren ayrımcı tutumu reddediyoruz ve onları da men ediyoruz.
Siz kimsiniz bizim konuşmalarımızı men edecek hadde ve hakka ne zaman sahip oldunuz?
Genel kurulda tartışmanın fitilini HDP'li vekiller ateşledi.
Kürt illerinde yoksulluk ve işsizlik çok daha üst seviyelerde.
Kardeşim bölücüsünüz. Sizin amacınız bu.
Bir daha böyle bir üsluba izin vermeyeceğiz.
Burada Kürtlere düşmanlık yapan birisi var. Çok iyi tanıyorsunuz. PKK.
Tansiyonu yükselten HDP'li Mehmet Rüştü Tiryaki'nin kullandığı Kürt illeri ifadesiydi. Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ateşi daha da körükledi. Yanıt AK Parti ve MHP sıralarından geldi.
Biz Kürt illeri diyoruz demeye devam edeceğiz.
Bu memleketin sahibi Türk milletidir. Bunun bir ferdi olarak da buna sahip çıkmak da hepimizin görevidir.
Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz?
Sizin elinize vuran mı oldu? Ağzınızı kapayan mı oldu?
Birleşimi yöneten Meclis Başkan Vekili Haydar Akar sık sık devreye girdi ama vekillerin yükselen tansiyonu kolay düşmedi.
Böyle görüşmelere devam edeceğiz. İsterseniz sabaha kadar da söz alabilirsiniz.
Şimdi barış ve kardeşlik. Yesinler sizin barış ve kardeşlik.